Evet, merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. K P S S coğrafya soru tahmin videolarımızın birinci videosuyla karşınızdayım arkadaşlar. Bu soru tahmin videosu bakalım alabildiğince götüreceğiz arkadaşlar inşallah. Ee, burada çıkabilecek tarzda ve geçmiş yıllardaki çıkan soruları inceleyerek hazırladığım sorular var arkadaşlar. Şimdi gelin bu sorulara bir inceleyelim bakalım. Şimdi aşağıdaki haritada bazı iller gösterilmiştir diye bir sorumuz var. Bir Türkiye haritası. Zaten K P S S'de en çok sorulan harita Türkiye haritası arkadaşlar. Zaten Türkiye ile alakalı her şey Türkiye ile alakalı karşımıza çıkacak. Aşağıdaki haritada şimdi buna göre aş- aşağıda verilen özelliklerden hangisinin ortaya çıkmasında mutlak konumun etkili olduğu söylenemez. Şimdi bakın, mutlak konum dediğimiz nedir arkadaşlar? Enlem ve boylama göre olan konum. Şimdi burada enlem ve boylam, yani ekvatora göre olan konum. Mesela şimdi Türkiye sıfır. Ekvatora göre nerede yer alıyor? Kuzey yarımkürede yer alıyor. Şuradaki sıfır var. Yani buradaki de başlangıç meridyeni. Başlangıç meridyenine göre nerede yer alıyor? Doğu yarımkürede yer alıyor. Yani mutlak konum dediği olay bu. Mersin'in güneş ışınları yıl boyu Sinop'a göre daha büyük açıyla alması. Mersin ekvatora daha yakın Sinop'tan. Bundan dolayı mutlak konumdur arkadaşlar. Doğru. Iğdır'ın yerel saatinin Çanakkale'ye göre ileri olması. Evet, Çanakkale, Iğdır e, arkadaşlar nerede? Daha doğuda yer alıyor. Doğudaki bir merkezin yerel saati daha ileridir. yirmi bir Mart tarihinde güneşin en geç Çanakkale'de batması. Evet, şöyle baktığımız zaman en batıda hangisi var? Çanakkale var. Doğru. Ocak ayında Ankara'nın sıcaklık ortalamasının Sinop'tan düşük olması. Şimdi Ankara ekvatora daha yakın e, Sinop'tan. Ama ne diyor bize burada? Ankara'nın sıcaklık ortalaması Sinop'tan daha düşük olmasının sebebi arkadaşlar nedir? Karasallıktır. Yani karasal olması. Yani bu e, özel konum ya da neye girer? Göreceli konuma girer arkadaşlar bu Türkiye'nin. Yani bu yanlış. Sinop ve Mersin'de güneşin en tepeye e, geldiği, en tepeye noktaya geldiği an yaklaşık aynı zaman dilimine gelmesi. Yani Sinop ve Mersin hemen hemen aynı e, şeyde yer alıyor arkadaşlar. Boylam üzerinde yer aldığı için bu da doğrudur. Ve burada bizim yanlış cevabımız nedir? D seçeneğidir arkadaşlar. Evet, gelelim ikinci sorumuza şöyle. İkinci soruda da yine Türkiye haritası karşılıyor bizi arkadaşlar. Ne varmış bu sorumuzda? Aşağıdaki haritada Rize ve Bingöl il merkezlerinin yakından geçen boylam göstermiştir. Neymiş arkadaşlar bu kırk derece doğu meridyeni Rize ve Bingöl'den geçiyor. Tamam. Rize ve Bingöl özelliklerinin hangileri bakımından benzerlik göstermez demiş arkadaşlar. Şimdi aynı boylamda ise örnek veriyorum, bunların saati on iki sıfır sıfırdır. Yani bunların yerel saatleri arkadaşlar aynıdır. Yani benzerdir.
İklim özellikleri. Ya şimdi Bingöl'ün iklimiyle Rize'nin iklimi aynı mı? Tabii ki değil. Yani iki kesinlikle olacak arkadaşlar. iki olmayanı atalım hemen. Yani bir e, benzerlik gösterdiği için bir olanı da eleyim. Öğle vakitleri. İşte öğle vakti güneşin en tepede olduğu an. Yani saat on ikidir arkadaşlar. Yine ve bu da benzerlik gösterir. Aynıdır. Lakin yükselti yine farklıdır arkadaşlar. Burada iki ve dört numara. Ee, burada boylamdan bunu zaten çıkartamazsınız arkadaşlar. Bunlara kesinlikle benzerlik göstermez. iki ve dört yani ne olacak? D seçeneği olmuş olacak arkadaşlar. Doğru cevabımız. Gelelim üçüncü sorumuza. üç. Ne diyor? Aşağıdakilerden hangisi Türkiye'de az yağış alan yerlerden birisidir demiş arkadaşlar. Türkiye'nin en çok yağış alan bölgesi zaten neresiydi? Doğu Karadeniz bölgesiydi. Şimdi şöyle kısaca şuraya şöyle bir şey çizeyim arkadaşlar. Yağış alan Türkiye'nin doğusu, batısı ya da Batı Karadeniz, Muğla yöresi, Antalya yöresi ve Hakkari yöresi ifadelerini kullanacaksınız arkadaşlar. Muğla yöresi, evet, diğer bir ismi bunun Menteşe diye geçer. Rize çevresi, e, Zonguldak yöresi yağışın fazla olduğu yerdir. Antalya'da yağışın fazla olduğu yerdir. Yalnız Iğdır ise arkadaşlar Türkiye'de e, yağışın az olduğu yerlerden birisidir. Yani az yağış demek ne demek aslında? Kurak bir bölge anlamını taşır arkadaşlar. Evet, gelelim dördüncü sorumuza. Şöyle dörde gelelim. Dörtte bir grafik verilmiş. Ne diyor? Aşağıda Türkiye'de bir il merkezine ait aylara göre ortalama yağış ve sıcaklık grafiği verilmiştir. Grafikteki bilgiler dikkat alındığında bu il merkezinin aşağıdakilerden hangisi olduğu söylenebilir demiş arkadaşlar. Şimdi grafiğe bakıyorsunuz. Şimdi öncelikle şuradan bir sıfırı bulun. Bakınız. Şimdi sağ taraf santigrat derece, yani şu alanlar sıcaklığı ifade ederken sol taraftakiler ise yağışı ifade eder. Yani kutular e, yağışı gösterirken çizgiler ise sıcaklığı ifade ediyor. Şimdi öncelikle şu sıfırın bulunduğu alanı bir çizelim arkadaşlar. Şimdi baktım. Sıcaklık seviyeleri sıfırın altına düşmüş mü? Evet, düşmüş. Yani şöyle diyeceğim o zaman. Karasallık hakim. Tamam mı? Yani karasal bir iklim olduğunu söyleyebilirim buradan. Çünkü denizel olan bir bölgede, denizel iklimin yaşandığı bölgede sıcaklıklar çok fazla sıfırın altına düşmez arkadaşlar. Tamam. Sonra baktım. Yağışa bakalım arkadaşlar. Yağışlar ne zaman? Mart ve Nisan ayları. Yani şöyle diyebiliriz. İlkbahar neyi var bunda? Yağışlı arkadaşlar. İlkbahar aylarında yağış var. Sıcaklığın en yüksek olduğu zaman yirmi beş santigrat dereceyi geçmemiş. Yani bayağı bir aslında burası da yani yüksek bir yer olduğunu da söyleyebilirim buradan arkadaşlar. Yani karasallığın da fazla olduğunu söyleyebiliriz. Yani yükseltinin de fazla olduğunu söyleyebiliriz aslında bu bölge için. Grafikte hangisi olduğunu söylemişim. Bakalım Hakkari. Şimdi Hakkari dursun. Adana. Adana olmaz arkadaşlar.
Ee, şöyle geldim. Erzurum. Şimdi Erzurum'da şöyle bir durum var arkadaşlar. Erzurum'da yağışlar yazın meydana gelir. Yani yazın yağar Erzurum'da. Yani buradaki yağışlarımız ne zaman bizim? İlkbahar mevsiminde. Ee, Erzurum'da görülen iklim de bu arada şeydir. Sert karasal iklimdir. Ya buradaki iklimimizin adı aslında nedir? Step iklimi arkadaşlar. Step. Tamam, diğer seçeneklere bakalım. Trabzon. Ya Trabzon'da yağışlar zaten Karadeniz olduğu için Trabzon'da en fazla yağış sonbahardır. Şimdi geldik. Hakkari mi Konya mı? Şimdi bu alanda e, yağışların ve sıcaklık derecelerine baktığımız zaman arkadaşlar ve acayip derecede yılın bakın Ocak ayında ve Şubat ayında sıfırın altında seyrediyor. Yani iki ay boyunca sıfırın altında seyrediyorsa bu Konya değildir. Bunun cevabı nedir? Hakkari'dir arkadaşlar. Bu arada Hakkari Türkiye'de yağışın en fazla olduğu yerlerden birisidir arkadaşlar. Az önce de bahsettiğim gibi yani yüksek bir yer dedim. Karasallık bayağı hakim, ilkbahar yağışları var ve bayağı bir de soğuk bölge arkadaşlar. Tamam mı burası? Devam edelim, beşinci soruya geçelim arkadaşlar. beşinci soru. Ne diyor? Türkiye'nin bulunduğu alanın önemli bir kısmı peneplen halindeyken üçüncü jeolojik zamanın sonlarında tekrar yükselmiştir. Ya şimdi hocam peneplen nedir diyebilirsiniz. Şöyle e, arkadaşlar şimdi peneplen deyip şöyle bir araziniz var. Tamam, şuradan akarsu geçiyor. Şimdi peneplen bu akarsuyun şöyle yani yontuk düz anlamında, yani denge profiline ulaşmadan önceki halidir. Yani şuna biz peneplen deriz. Şuna ise bu ise denge profildir. Yani e, peneplen ya da şöyle Türkçesi yontuk düz, yani düzlük arkadaşlar. Yatağında akarsu çok fazla pürüz kalmamış haline e, söylüyoruz. Zaten denge profili ne demek? Deniz seviyesine ulaşmış demek arkadaşlar. Şimdi bu durum ortaya çıkardığı, ülkemizde bu durum ortaya çıkardığı sonuçlardan biri değildir. Şimdi peneplen halinde ne yapmış arkadaşlar? E, tekrardan yükselmiş. Yani şu haldeyken, bak şimdi bu haldeyken yukarıya doğru çıkarsa ne olur? Bize onu soruyor. Yanardağların sönmüş olması. Dursun bakayım bu, yani bu bir alakası ama fay hatlarının yaygın olması. Evet, fay hatları yaygın olur. Neden arkadaşlar? Çünkü genç bir arazi oluyorsunuz artık, genç. Üçüncü jeolojik zamandasınız arkadaşlar. Jeotermal kaynaklar bakımından zengin olması. Zaten fay kaynağı varsa jeotermal, e, yani fay hattı varsa jeotermal enerjiniz de vardır. Yüksek ve engebeli arazi yapısına sahip olması. Evet, yükseliyor. İç bölgelerde denizel fosillerin bulunması. Yani bu bölge içerisinde yükseldiği zaman arkadaşlar tabi e, kütlece bir şekilde yükle, yükseldiğiniz zaman yani denizel fosillerin bulunması gayet mümkündür arkadaşlar. Lakin burada yanardağların sönmüş olması, yani başka bir faaliyete e, göre değişebilir arkadaşlar. Yani iç kuvvettir. Hani deprem, tamam, epirojenez e, faaliyeti var burada. Ama yanardağların e, sönmüş olması e, oradaki e, duruma göre değişir arkadaşlar. Bu yüzden buradaki doğru cevabımız ne olacak? A seçeneği olmuş olacak. Altıncı soruya gelelim arkadaşlar. Yine bir Türkiye haritası karşıladı bizi.
Topografik koşulları göz önüne alındığında haritada numaralandıran yörelerin hangisinde yayla turizmine elverişli olduğu söylenemez? Şimdi arkadaşlar Türkiye'de en fazla turizm, şöyle diyeyim, en geniş yapılabilir olan turizm yayla turizmidir arkadaşlar. Çünkü Türkiye dağlık bir bölge arkadaşlar. Yani tamam, mesela en fazla burada yapılır. Yani yayla deyince aklınıza hep neresi gelir? Karadeniz gelir. Evet doğru, yani en fazla burada yapılıyor. Yani bize ne lazım? Yani dağlık alan lazım. Şurası dağlık değil mi arkadaşlar? Dağlık. Toroslar var çünkü burada. iki numarada Toroslar var. üç numarada yine Toroslar var arkadaşlar bu bölgede. E şimdi ama burası neresi? bir numara Edirne arkadaşlar. Burada kim var? Ergene Ovası var. Ova. Yani ovada siz yaylacılık faaliyeti yapabilir misiniz? Hayır, yapamazsınız. Bu yüzden doğru cevap A seçeneğidir arkadaşlar. Evet, geçelim yedinci soruya. Evet, yedide ne var? Aşağıdakilerden, aşağıdakilerden hangisi Türkiye'nin UNESCO Kültür Mirasları listesine giren eserlerinden biri değildir demiş arkadaşlar. Selimiye Cami Külliyesi evet kültürel miras içerisindedir. Safranbolu Evleri evet arkadaşlar kültürel miras listesi içerisindedir. Pamukkale Hierapolis hem e, kültürel hem doğaldır arkadaşlar bu. Şöyle diyeyim, hem kültürel miras hem de doğal miras. Yani şu kültürelden geliyor yani <clears throat> Hierapolis kültüreldir. Pamukkale travertenlerin bulunması da arkadaşlar doğaldır. Tamam. Erciyes Dağı ve Tekir Yaylası bu yok. Ani Harabeleri Kars. Evet arkadaşlar. Burada doğru cevabımız D seçeneğidir arkadaşlar. sekizinci soruya gelelim. Buna göre aşağıdaki hangisi Büyükşehir Belediyesi'ne sahip olan illerden biri değildir? Şimdi Türkiye'de yönetim yerel merkezlere bağlı yönetimler olarak ikiye ayrılır. Yerel yönetimler belediye ve muhtarlıklardır. Merkeze bağlı yönetimler ise valilik ve kaymakamlıklardır. iki bin on sekiz yılı itibariyle Büyükşehir Belediyesi'ne sahip illerin sayısı otuza ulaşmıştır. Tamam. Hangisi büyükşehir değildir diye soruyor. Mardin büyükşehirdir arkadaşlar. Bursa büyükşehirdir. Adana büyükşehirdir. Antalya büyükşehirdir. Lakin Sivas büyükşehir değildir arkadaşlar. Yani diyebilirsiniz ya Sivas bayağı büyük, işte yüz ölçümü de büyük. Hani insan şey yok mu? Yani Sivas'ların çoğu nerede arkadaşlar? İstanbul'da yer alıyor. Tabii izleyen Sivaslı arkadaşlarımız varsa da onlara da selam olsun. Genellikle ne derler işte böyle. Yiğidin harman olduğu yer Sivas mı, Yozgat mı, Sivas mı, Yozgat mı? Yani soğanlı mı, soğansız mı gibi bir şey oluyor bu da arkadaşlar. Geçelim biz dokuzuncu soruya. Aşağıdaki illerden hangisi, hangi ikisi birden fazla kalkınma projesinde yer almaktadır demiş arkadaşlar. Çorum ve Karabük. Karabük Z B K'de arkadaşlar. E, yani Çorum, Çorum nerede yer? Çorum'un herhangi bir şeyi yok. Gitti. Tokat ve Samsun. Şimdi Tokat ve Samsun illeri arkadaşlar daha sonra neye katıldı bunlar? DOKAP içerisine katıldı ve bunların yine Yeşilırmak Havza Gelişim Projesi Y H G P içerisinde yer alırlar. Ordu ve Samsun arkadaşlar.
Ordu DOKAP'ta yer alıyor ee, arkadaşlar. Bu yüzden tek iki tane şey yok. Şırnak ve Hakkari. Ee, bunlar G A P kapsamı içerisinde, yani Şırnak nerede? G A P kapsamı içerisinde yer alırken Hakkari ilimiz nerede? D A P kapsamında yer alıyor. Konya, Aksaray bunlar da hangi projede yer alıyor? Her ikisi de K O P'ta yer alıyor arkadaşlar. Burada e, doğru cevabımız B seçeneği, yani Tokat ve Samsun ikisi birden birden fazla kalkınma projesi içerisinde yer alır arkadaşlar. Gelelim onuncu soruya. on. Yukarıda verilen yörelerin hangilerinde lignitle çalışan termik santraller yer alır demiş arkadaşlar. Aydın Germencik'te çalışan santralimiz jeotermal santraldir. Yani neyle çalışır arkadaşlar? Sıcak su. Kahramanmaraş Elbistan. Evet arkadaşlar, lignitle çalışır ve Türkiye'nin en büyük e, lignit termik santralidir arkadaşlar. İzmir Alaçatı'daki santralimiz ise rüzgarla çalışır. Manisa Soma'daki de lignitle çalışır. Bu yüzden doğru cevabımız iki ve dörttür arkadaşlar. Yani D seçeneğidir. Evet, on birinci soruya gelelim şöyle. on birde yine bir Türkiye haritası karşıladı bizi. Bu Türkiye haritasında ne var? Bir taralı alan verilmiş. Bakalım aşağıdaki haritada Susurluk Çayı'nın havzası gösterilmiştir. Şimdi bu akarsu havzası ile ilgili yargılarından hangilerine kesin olarak ulaşılabilir? Şimdi arkadaşlar bu bir havza. Havza nereye dökülüyor? Şurası Marmara Denizi. Şimdi Susurluk o zaman şöyle diyorum. Açık havzalı. Açık havza. Nedir açık havza arkadaşlar? Çünkü bu denize dökülüyor. Tamam, denize dökülüyor. Eğer denize dökülmüyorsa bu kapalı havza özelliğini taşır arkadaşlar. Şimdi bu akarsu ile ilgili Marmara Denizi'ne dökülür. Evet, kesinlikle buna ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Şurası nedir? Marmara Denizi. Tamam. Açık havzaya sahiptir. Evet. Az önce söyledim. Açık havzaya sahip. Kesinlikle ulaşabilirsin. Enerji potansiyeli fazladır. Buna ulaşamazsınız. Neden? Çünkü burada bir yer şekli vesaire bunu bilmiyorsunuz arkadaşlar. Rejimi düzenlidir. Kesinlikle ulaşamazsın. Çünkü neyi bilmiyorsun? İklimini bilmiyorsunuz arkadaşlar bu haritaya bakarak. Bu yüzden doğru cevap ne olur? A seçeneği olmuş olur arkadaşlar. on ikiye gelelim. on iki. Fay hatları ile deprem bölgelerinin dağılımı arasında paralellik olduğuna göre aşağıda verilen illerden hangisi birinci derece deprem bölgesi içinde yer almaz demiş arkadaşlar bize. Şimdi zaten Türkiye'nin şöyle Türkiye haritası olduğunu düşünürsek şöyle şuradan Ege bölgesi ve şuradan Adana'nın, Hatay'ın bulunduğu alandan çekersek arkadaşlar bunlar birinci derece deprem alanlarıdır. Yani şurası Kuzey Anadolu fay hattı, burası Doğu Anadolu fay hattı, burası da ise Batı Anadolu fay hattı. E, Düzce zaten iki bin birde Düzce depremi olmuştu. Burada var. Yalova, Yalova Gölcük depremi doksan dokuz. E, Manisa Ege'de yer alıyor. Adana Hatay, yani burada Afrika grabeni geliyor arkadaşlar. Lakin Edirne bölgesinde birinci derece deprem bölgesi içerisinde Edirne yer almaz arkadaşlar. Yani Ö S Y M Edirne ile alakalı yani bu senede soru soracak arkadaşlar. Yani deprem olur, toprağı olur, işte yer şekilleri olur, suyu olur, tarımı olur vesaire. Buradan soru gelecek arkadaşlar Edirne'de. Tamam. Gelelim on üçüncü soruya. on üç. Buna göre aşağıdaki göllerden hangisinin suları tatlı değildir? Şimdi bakalım. Göl suyunun tuzlu ya da tatlı suda olması, gölün giderinin olup olmaması, göl çanağı, kayaç yapısı gibi faktörler etkili olmaktadır. Şimdi gideren ne demek arkadaşlar? Dışa akış demek. Tamam. Dışa akışın, dışa akışı varsa akarsu tatlı, pardon, göl tatlı demektir. Eğer akış yoksa göl tuzlu olabilir, işte sodalı olabilir arkadaşlar. Acı olabilir. Suları tatlı değildir demiş. Şimdi İznik Gölü'nün suyu tatlıdır arkadaşlar. Dışa akışı var. Artı burada tarımda, sulamada kullanılır. Ee, Eğirdir Gölü e, tatlıdır. Bu arada arkadaşlar Eğirdir Gölü T R'de ikinci e, büyük tatlı su gölü. Peki birinci kim hocam diyebilirsiniz. Hemen birinciyi söyleyelim. Birinci ise Beyşehir arkadaşlar. Ha, hocam burada Van Gölü. Van Gölü sodalı arkadaşlar, tatlı değil. Tamam mı? Yani tatlı su göllerimizden birincisi Beyşehir Gölü'dür. İkincisi ise e, Eğirdir Gölü'dür. Uluabat Gölü tatlıdır arkadaşlar. Kendisi yine Bursa'da yer alır. İznik Bursa'da yer alır. Eğirdir e, Konya taraflarında yer alır. Sapanca Gölü tatlıdır arkadaşlar. Yani zaten suların üzerinde çok fazla yazar işte Sapanca'dan e, çıktığıyla alakalı. Ama Burdur Gölü arkadaşlar bir tatlı su gölü değildir. Burada doğru cevabımız nedir? B seçeneğidir. Yani Burdur Gölü'nün e, dışa akışı yok arkadaşlar. Ya bu yüzden işte tuz miktarı daha fazla Burdur Gölü'nde. on dördüncü soruya geçelim. Evet, bize on dörtte yine bir Türkiye haritası karşıladı arkadaşlar. on yedide de varmış. Şimdi aşağıdaki haritada Türkiye'de volkanizmin etkili olduğu araziler gösterilmiştir. Bu arazilerde aşağıdaki azonal toprak türlerinin hangisi yaygın olarak görülmesi beklenir? Azonal toprak demek taşınmış toprak demektir arkadaşlar. Şimdi bu alanlar volkanik bölgeler, yani volkanik araziler. Tamam mı? Volkanik arazilerin yaygın olduğu. Şimdi alüvyal kim taşır? Alüvyal arkadaşlar yazılır. Akarsu taşır. Litosol demek litosferden hatırlayın. Bu taşlı toprak demektir. E, morenleri kim taşır? Buzullar taşır. Lösü kim taşır? Rüzgar taşır. Regosol ise arkadaşlar bu bir kolüvyal topraktır aynı zamanda. Yani volkanik bölgelerde yamaçlardan aşağı inen topraklara regosol topraklar adını veririz arkadaşlar biz. Yani, hadi bakalım. Ha, bu arada hani e, litosol ve regosol e, ikisi de kolüvyal topraktır arkadaşlar. Yani litosol de kolüvyaldır. Gelelim on beşe.
Aşağıdakilerin hangisinde karstik birikim şekilleri daha çok görülür? Şimdi yeraltı sularının yüzeye çıktığı yerde buharlaşan suların içinde eriyik haldeki maddelerin çökelmesi sonucu karstik birikim şekilleri oluşur. Şimdi karstik birikim şekilleri daha çok, daha yaygın diyorsa arkadaşlar siz burada Akdeniz yöresinden birisini seçmeniz lazım. Yani daha çok diyorsa, tamam mı? Yani genellikle o bölgede fazladır. Tamam mı? Şimdi Çankırı Akdeniz'de değil, Konya değil, Edirne değil, Balıkesir değil. Doğru cevap nedir? B. Denizli. Hatta burada ne vardı Denizli'de? Hatırla, Pamukkale travertenleri. Mesela traverten bir karstik birikim şeklidir arkadaşlar. Tamam. Gelelim on altıncı soruya. Burada da bir Türkiye haritası. Şimdi ne diyor? Yukarıdaki haritada aşağıdaki platoların hangisinin bulunduğu yer gösterilmemiştir demiş arkadaşlar bize burada. Şimdi şurada bulunan plato Taşeli platosudur. Yani, ya Taşeli platosunu unutmayın arkadaşlar. Burada nüfus da seyrek ya, karstik olmasından kaynaklı. Yani, e, şu bölge şurada olan Yazılı Kaya platosudur. Eskişehir, Frig Vadisi, Eskişehir, Afyon, Kütahya üç il kapsamında yer alır arkadaşlar e, kendisi. E, şu bölge şurada, burası da Obruk, burası Obruk platosudur ve kendisi karstiktir arkadaşlar. Şu alanda Uzun Yayla platosudur. Yalnız burada Haymana platosu nerede hocam diyebilirsin. Haymana şurada bir yerde arkadaşlar. Yani Haymana. Hatta Haymana'nın şeyde e, Haymana diye bir ilçesi var Ankara'nın arkadaşlar, o bölgede. Yani burada Haymana bize gösterilmemiş. Doğru cevap B seçeneğidir. Gelelim on yedinci sorumuza arkadaşlar şöyle. on yedi. Aşağıdaki haritada bazı alanlar koyu renkte gösterilmiştir. Bu alanların iklim özellikleri göz önüne alındığında bu alanların hangilerinde mera hayvancılığı şeklinde küçükbaş hayvancılık daha fazla yapılır demiş. Bak, mera hayvancılığı e, bozkır e, şeylerinde yapılır. Yani genel ilkel olarak yapılır arkadaşlar. Yani ilkel hayvancılık diyebilirim buna. Daha fazla yapılan yerler ise arkadaşlar e, bize diyor küçükbaş hayvancılık diyor. İç Anadolu'da ve Güneydoğu Anadolu bölgesindedir. Yani şurada yapılan mera hayvancılığı. Tamam, burada ise unutmayın büyükbaş yapılır. Yani en fazla büyükbaş vardır bu bölgede. E şimdi o zaman ne dedik? İç Anadolu ve Güneydoğu Anadolu bölgesi. dört numara ve üç numara. üç ve dört. Yani doğru cevap E seçeneğidir arkadaşlar. Evet, on sekiz soru ve son sorumuza gelelim şöyle. Türkiye'de bin dokuz yüz altmış ile seksen beş yıllar arasında nüfus artış hızının azalmasında faktörlerin hangileri etkili olmuştur? Şimdi altmış ve seksen beş dönemine bakmanız lazım arkadaşlar. Şimdi burada yurt dışına yapılan işçi göçleri var mı Türkiye'de? Evet var, hemen hemen. Yani çoğumuzun da akrabası vardır illaki arkadaşlar giden oraya. Şimdi bir olmayanı attım hemen. Aile planlaması çalışmaları. Şimdi zaten bu dönemde uygulanan e, politika şu, onu söyleyeyim. Nüfus artış hızını Azaltıcı politika uygulanıyor arkadaşlar. Tamam mı? Yani azaltıcı politika içerisinde aile planlaması var. E, aile planlaması ne yapar arkadaşlar? Nüfus artış hızını azaltır, azaltır. Bebek ölümlerinin azalması. Bebek ölümleri azalıyorsa arkadaşlar nüfus artış hızında bir artma meydana gelebilir. Yani ne olur? Doğumlar artar. Tabii ülkenin gelişmişlik e, seviyesiyle de alakalı. Ama yani altmış ve seksen beş yıllar içerisinde e, uygulanan, yani e, yapılan durumdan bahsediyorum arkadaşlar. Ortalama yaşam süresinin uzaması burada etkili olmamıştır. Burada en etkili olan faktör bir ve ikidir arkadaşlar. Evet, dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Beğenmeyi, beğenmemeyi, abone olmayı ihmal etmeyin. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere diliyorum. Hoşça kalın.